Olursak İmam Rabbani Hazretleri vefatından sonra bu zat Seyyid tekkeye yardım etti. Yardım etmekle birlikte yani Tarikat-ı Aliye Nakşibendi'nde intizamı devam etmiş oldu, sağlandı. Ona teşekkür ediyor İmam Rabbani Hazretleri. Teşekkür ediyor ve size yakışır diyor böyle tekke medreselere yardım etmek. Zaten size layıktı diyor. Bu şekilde anlat. İnsan da cemiyet sahibidir. Vel halu, şunu orada kaldık. Enne sebe eflaliyetihi, insanın efsaliyet sebebi. Min cemi halaik. Neden efsal? Bütün mahlukattan efsal olması, varlıkların en üstün olması, sebep olması. Kâne oldu eydan min ciheti camiiyetihi. Cemiyet cihetinden olmuştur. Yani bütün varlıklardaki özellikler insanda vardır. Hepsinde vardır. Ondan dolayı insan bütün mahlukatın üstünde oluyor. Velâde kâne oldu mir'atuhu etemme. İnsanın aynı olması, Mevla'nın nurunu aksetmesi bakımından en tamam oldu. Feküllema yazharu fi meraya cemil halaik, mahlukatın, bütün mahlukatın aynalarında zahir olan, yani bir bitkide bile Mevla'nın sıfatların tecellisidir. Yani herhangi bir varlık Mevla'nın sıfatlarının suretidir, eserleridir. Her ne aynadan ne zahir olursa fehuve laihun, o gözükmektedir. Fi mir'atin vahidetin, tek bir aynada. Minhu insanda. İnsandan gözüküyor. İnsan Mevla'nın aynası oluyor. Fekâne olduğu zaman efzalül halâiki min hadil ciheti, bu bakımdan mahlukatın efseli oldu. Huvel el insane, insan oldu. Bu bakımdan ayna oldu. Ve şerru cemiyil mevcudat, mevcudatın da en şerlisi min tilke ciheti, bu bakımdan huvel insane, insan oldu. Bak, en şerli de insandır, en efsali de yine insandır. Evet. İz çünkü minhum insandandır, bir ferttir. Muhammedun aleyhisselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? O da insan dedi, en efsal. Ve minhum yine bu insan içinde çıkmıştır. Evet. Kim? Ebu Cehil el-la'in. Melun Ebu Cehil de yine bu insandan, değil mi? Bizdendir. Demek ki en şerlisi insan, en efsali de insandan oluyor. Demek insan Allah katında en efsali de olabilir, Allah muhafaza en şerli de olabilir. Ve la şekke şüphe yok enneküm siz kefilun, kefilsiniz, seyide diyor. Kefil. Neye? Bi cemiyeti haulâl fukarâi. Bu dervişlerin cemiyetine. Yani talebelerin, tekkedekilerin, tamam mı? Kalp huzurunu elde etmeye siz de kefil oldunuz. Ne dedi? Siz ilimle meşgul olun, ilimle meşgul olun. Ben sizi tekkenin ihtiyaçlarını karşılayacağım.
Süfyan-ı Sevri'ye Ebu Bekir el-Berki diye bir zat her ay 1000 dirhem gönderir. 1000 dirhem. Der ona ki sen ilimle meşgul ol. Bak dünya bizim işimiz, para bizde, ilim sende. İlimle meşgul ol. Dünya ile meşgul olmayın siz. Bak ben kefilim diyor. Bu sefer o da bunların ihtiyacını gördüğü için Süfyan-ı Sevri'de secdelerde dua eder buna. Secdede. Secdede diyor musun dua? Medrese yardım edene, edede. Parayı aldığı zaman Allah razı olsun. O gitti havaya. Secdede de ona. 12'den vur. Vefatından sonra gördüler bu zatı. Allah sana ne muamele etti. Bir kitap var. Ma fealallah bik. Rüyadan sonra görülüyor zatlar. Allah sana ne muamele etti diye bir eser var. Küçük bir eser. Okumanızı tavsiye ederim. Görüldü rüyada, dedi ki Süfyan'ın secdelerde bana ettiği duadan dolayı Allah beni mağfiret etti. Allah beni mağfiret etti ya. Abdullah İbni Mübarek de yine medresedekilere o da para gönderirdi. Der ilimle meşgul olun siz. Siz ilimle meşgul olun. Ya görüyor musun? Ben tekeffül ediyorum. İşte bu seyit de bu tekkelere yardım ediyordu. Allah-u Teala sizleri diyor bu talebelerin, dervişlerin cemiyetine kefil oldunuz. Cemiyet nasıl şimdi? Bir hoca düşün ki talebe okutacak, kafada dışarıda. Ya bu yemek nasıl gelecek değil mi? Kursun ya, kirası vardır, elektriği vardır. Kafa hep meşgul da. Cemiyet olur mu? Olmaz. Ama böyle de zaman üzerimizden geçecek ama. Ha? Öyle kurs kurdum havadan para gelecek bana da değil. Ha? Zorlukta olacaksın. Benim hocam, Efendimiz severdi onu, sellemehullah, İlyas hocam. Bir gün dedi ki, arkadaşlar bu hizmetleri böyle kolay yapmadık. Nere zamanlardan geldik? Yokluk zamanlarından. Şimdi elhamdülillah medresemiz var, talebemiz ama kolay yapmadık dedi. Ha? Ben dedi demirciye borcum vardı dedi. Kursa demir aldık. Ödeme geldi. Para yok. Bir gün gazetede okudum. Böbrek aranıyor. Böbrek. Dedim ki böbreğimi satayım. O bile düşündü. Bak ya o noktaya getireceksin Allah. Ondan sonra da Mevla gönderecek birisini yardım edecek sana. Ha? Evet. Allah-u Teala anlamak nasip etsin inşallah. Bir tevfikillah azze ve celle. Ya. Şimdi o beldedeki o zengin adam, ha burada bir kurs var ya, 50 tane ya, siz dilenmeyin ya, ben tekeffül ettim desene ya. He? Ya Allah böyle sayesini çoğaltsın inşallah. Ama yok, yok. Ben sana 200 tane, ne oldu bundan ya, tekeffül et de.
Mektubat dinlemiyor ki, sahabe dinlemiyor ki. Ve bi hukmi el veledü sırru ebihi. Bu bir hükümdür. Çocuk babasının sırrıdır. Çocuk babasının sırrıdır. Babadaki özellikler çocuğa akseder. Evet. Bu hüküm gelince, yani sen seyitsin, sen ecdadın peygamber ailesine gelmişsin. Bu hükme binaen er-recâ'u tamun, ümidimiz tamdır. Bi husul cemiyetil batıniye yılan. İnşallah zahiren cemiyeti elde ettik sayenizde. Evet, yine sayenizde batını cemiyeti de elde edeceğimize dair ümidimiz tamdır diyor elhamdülillah. Allah Teala şeyhimizin himmetiyle Rabbimiz de ihsan eylesin. Bir sebebikum, sizin sebebinizle. Ne oldu? Zahiri cemiyet olduğu zaman da o zaman batını cemiyette olur. Hadi bakalım arkadaşlar, kendimizi verelim şey işte derse. Velemma verede mektubukum şerifi şehr Ramazan mübarek. Diyor ki şimdi sizin diyor mektubu bize mübarek Ramazan'da gelince hatara düştü fil hatiri, hatırımıza el fatir, eksik kusurlu hatırımıza düştü. Nektübe yazayım nevzeten bir nevze min fellail hâze şehrin azimil kadri, kadri büyük olan şu Ramazan ayının faziletinden de bir nebze yazayım dedim diyor. Bakalım. Yenbeği gerekir en yolem bilinmesi enne şehr Ramazan şehrun azimun. Bir defa şunu bilelim. Ramazan ayı çok büyük bir aydır. Ve küllü ibadetin nafiletin. Her nafile ibadet mines salati namaz olabilir ve zikri zikir olur ve sadakati sadaka ve emsaliha say, zekat, hayır, hasenat, nafile, namaz. Bu ayda yapılan her nafile ibadet, zekat yok, tusavi eşittir eda-e ferizatin, farz sevabına eşittir. Farzı eda etmeye eşittir. Nerede? Fîmâ sivahu, Ramazan dışındaki. Bir nafile ibadet Ramazan'ın dışındaki farzın sevabına eşittir. Hadis-i şerif. Lev enne recülen, şayet bir adam lev enne recülen sâme tetavvuan, nafile bir oruç tutsa, şu nafile bir oruç. Nafile yani. Nafile nedir? Farz var, sünnet var, nafile var. Sünnet belli, pazartesi, perşembe. Nafile hangisi? Resulullah yasaklamadı, fakat yapmadı da. Bu nafiledir. Ben bugün oruç tutsam tut. Ne yetmedi.
Şunu unutmayın, cumartesi tek oruç tutulur. Ne zaman mekruh olur? Yahudiler bugüne tazim ederler. Ben de bugün tutayım. Niyetiyle tutarsan zaten Müslüman tutmaz şimdi. Ama bugün oruç tutmak işte canım tutarsın ya. Nafile. Oruç tutsa diyor. Sümme utiye milel erdi zeheben. Biri de sana ki ya ben oruç tutamadım ama bende de acayip para var. Ama bu tuttuğum bugün orucun sevabını ver bana. Sana dünya dolusu kadar altın vereyim. <laughs> Allah Allah. Bir kilo altın değil ha. Bir oda değil de dünya dolusu kadar altın vereyim dese lem yestevfi sevabehu, sevabını tam almış olamaz diyor. Dune yevmil hesap. Hesap gününde benim ona vereceğim karşılığı almış olamaz. Kandırılır. Kandırdı onu. <laughs> Allah Allah diyor. Bak, nafile. Ya farzı düşün. İşte bu ayda yapılan nafilere Allah Teala Ramazan dışında farz sevabı veriyor. Ve men edda ferîzaten fî, kim bu ayda bir farz eda ederse kâne kemen edda seb'îne ferîzaten. Peki farzı yerine getirirse bu ayda farz 70 farz fîmâ sivâ. Ramazan'ın dışındaki 70 farz sevabı alıyor. Ramazan'ın dışındaki 70 sevap alıyor. Farz eda etmiş gibi sevap alıyor. Onun için zekatlar bu ayda verin daha çok kazanayım diye. Bu ayda hayır hasnat ayıdır yani. Elini aç, genişlik bulmak ayı. Ve men eftara fi saimen, oruç iftar ettiyse kâlu mağfiretun li zunubi, günahlar mağfiret oluyor. Ve itku rakabeti minen nar. Kendisini cehennemden kurtarmış oluyor. Bir kişi oruç iftar ettirirse. Ve kâne mislu ecrihi, oruç tutanın ecri oluyor. Min gayri en yentakısa bazı da yunkasa. Min ecri şeyun. Oruç tutanın da sevabından hiçbir şey eksilmeden. Oruç tutan aldığı sevabın aynısı onu iftar edene veriliyor. Ve men haffefe, kim hafifletirse an memlukihi, köle, şimdi elinin altındaki hizmetçilerden, işçilerden fihi bu ayda işlerini, yüklerini hafifletirse, hadi bakayım bir saat erken bugün evinize gidin. Kur'an okuyun. Erken gidin. Film seyretmeyin. Gaferallahu lehu, Allah onu mağfiret ediyor. Boş yok. Ve atekahu minen nar. Cehennemden azat ediyor onu. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ dekale şehr Ramazan, Ramazan girince etlaka külle esirin, her esiri serbest bırakırdı. Her esiri. Niye? Cehennemden azat, bu kadar sevap, bu kadar ecir. Ve ata külle sailin, her gelen isteyeni de verirdi.
Hatta bir yere geçiyor, bir bedevi geldi. Allah Resulü elinde ne kadar koyun varsa hepsini verdi ona. Ciddi kavmi dedi ki ya orada bir adam var çok veriyor dedi. Muhammed çok veriyor dedi. Gidin alın, gidin alın dedi. Ya. Ve men vuffike lil hayrat, hayırlara kim muvaffakınsa ve amali saliha, salih amellere bu ayda fi hâze şerri kâne olur et tevfiku refikahu. Allahu Teala'nın onu muvaffak kılması ibadetlere refiki arkadaşı olur. Bu ayda. Yani fi tamamı hadis sene. Senenin tamamında bu ayı kim evet salih ameller işlemeye muvaffak kılınsa cemaatten kılıyor. Evet teheccüde kalktı. Değil mi? Ondan sonra sahuru yaptı. Kur'an-ı Kerim'ini okudu. Seherde de dua etti. Seherde dua etti. Seherde şu duayı yapın diyor. Efendi Hazretleri öyle söylüyor. Rabbena inne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil albâb ellezîne yezkurûne kıyâmen ve ku'ûden. Bu ayeti okuyun. Allah diyor bak onlar tefekkür ederler. Ondan sonra namazı kıldı, işrak kıldı, hatmi yaptı. Ondan sonra işine gitti. Toparladı. 5 vakit cemaatli namazı kıldı. Tarikat derslerini toparladı. Mevla diyor ki o zaman 11 ayda ben hibe ettim sana. Aynı şekilde geçecek. 11 ayda böyle geçecek bu sefer. Allah hepimize ihsan etsin. Ama vida merrâze şerru ala tefrikatin. Bu ay yine tefrika üzere devam etse. Bir başladı, bıraktı, etti, ondan sonra yarım gitti. O zaman yekûnü fi cemî seneti ala tefrikatin, senenin tamamı da aynı öyle gidecek. Ölçü bu aydır yani. Toparlamayı, tövbe etmeyi, düzelmeyi. Feyenbeği nesi gerekir fi en yeşle fi tahsil cemiyeti mehmemken mümkün olduğu kadar cemiyeti, kalp huzurunu toparlamayı tahsil etmek lazım. Muhtenimen lazım. Bu ayı fırsat bilerek. Fe innallah subhanahu teala yu'teku fi kulli leyletin min leyaliha. Allah Teala Ramazan gecelerinde azat ediyor. Ulufen binlerce kullarını mimmen istihakkan cehenneme mustahik olmuş. Cehennemi hak etmiş, kazanmış binlerce insanları azat ediyor. Onun için ölülerimizi anacağız. Rabbena ufili ve livadeyye ve limumine Musa. O dua yapalım. Ve tuftu evvâbu cenneti, cennet kapıları açılıyor fiyade şehri ve tuğlek evvâbu cennet, cennet kapıları kapatılıyor. Ve tüselselu bağlanıyor eşyatın şeytanlar. Ve tuftu evvâbu rahmeti, rahmet kapıları açılıyor. Bu ayda. Ne diyor? Görmüyor musun diyor bak. Oruç halbuki namazdan daha da zordur. Ama oruç tutanlar çoğalıyor. Namaz kılandan daha çok oruçlar çoğalıyor tutanlar. Niye? Çünkü büyük şeytanla bağlandı. Küçükle dolaşıyor yine. Küçükle kandırıyor yine. O büyükleri bağla dedi. Demek öyle adamlar var ki ancak büyük şeytanı bağlarsan bu ancak namaz kılacak, ha? Oruç tutacak. Ondan dolayı oruç tutuyor.
Ve teaccül iftar, iftarı acele etmek ve tehir sahur, sahuru geciktirmek mine sünneni sünnetlerden. Sahabe öyle derdi. Biz de böyle diyoruz değil mi? Hemen iftar açılıyor, namaz sonra yemek. Kad bâleğe nefse fî hâzel bâbi, bu konuda çok mübalağa etmiştir. Ve yüşben tekûne mübalağatun, yani Allah Resulü mübalağa etmesi benziyor. Li zâri ihtiyacihil münasibi limek ubudiye. Niye? Mübalağa Allah Resulü acele yap iftarı. Allah'a en sevimli ibadet iftarı acele açmaktır. Niye? Mevla'ya acziyetini yere göstereceksin. Kulluğa münasip olan makam budur. Ya Rabbi bak bekliyorum ha, izin ver yiyeceğim. Ya ben kuvvetliyim, ben sonra yerim dedi mi Mevla onu sevmiyor. Bana karşı acziyetini göster. Göster hemen. O sırada nasıl dalıyorlar yemeğe hemen, değil mi? Yani Mevla onu seviyor. Peki bitirelim. Adet. Ve yakra okuyacak vaktel iftar, iftar vaktinde. Bak bu da okuyalım. Hazret dua, bu duayı. İftar ederken zehebe zamevu, susuzluk gitti. Vebtelletil uruk, damarlar ıslandı. Ve sebetel cu inşallah. İnşallah sevabı da aldık. Hadi Allah'a ısmarladık. Efendi dediği gibi. Hadi Allah'a ısmarladık. Ya. Ekele ta'ameküm ebrar. Yemeğinizi Allah'ın iyi kulları yedi. Oruç tuttular da değil mi? Evet. Ve sallet aleykum melaike. Melekler size de dua etti. Ve iftara indeküm saimun. Oruç tutanlar da yanınızda iftar etti. Bu Allah Resulü böyle yapardı, dua ederdi. Ve da teravih kılmak ve hatmül Kur'an, Kur'an hatmetmek ve hâze şehri mine sünneni müekkeden, sünneti müekketlerdendir. Evet. Ve musmirun ve musmir yani vericidir. Lenetaice kesiretin, çok neticeler verir. Bu teravihi kılmak, hatimle kılmak, Kur'an'ı hatmetmek bu ayda insana birçok neticeler, faydalar verecektir. Veffekanallahu subhanehu bi hürmeti Habibihi. Allah Habibin hürmetine bizleri muvaffak eylesin. Aleyhisselam buyuruyor. Allah Teala Ramazan Şerif'ten razı ve memnun eylesin inşallah. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Evet. Eğer ki var cihanda bunca fessal, hasud mufsid münafıklarına deccal, sığın şerlerinden hakka derhal, kefa billah sakın insanıma dellal, aziz sabret hemen hak edelim cemal vakti. Büyükler dünyayı iyi tecrübe ettiler, iyi anladılar. Bizi de acemi bırakmadılar. Gözümüzü açabilirsek, İsmet Garibullah Kudsesuru bizlere ahlak öğretiyor. Bu dünyada millet ile nasıl geçineceğimizi öğretiyor. Bakın millete nasıl geçineceğimizi öğretiyor. Bu dünya acayiptir, haberiniz olsun diyor. Her ne kadar dünyada bunca Müslümanları birbirinden ayırıcı, çekemeyen, fesat çıkaran, münafıklar, deccal gibi adamlar olsa da Bütün bunların şerlerinden Allah'a sığın. Yapacağım nedir? Allah'a sığın şerlerinden. Büyük Şeyh Efendi dünyada karıyla kocanın iyi geçinmesini çekemeyen, bak karıyla kocanın iyi geçinmesini çekemeyen, onun için sen de iyi anlatma, çok iyiyiz. Orada hasetçi bu sefer hemen o anda haset eder. Bak haset. Şimdi biz böyle bu şeylere çok gidiyorlar bilmem ne. Haset vardır. Aliül Kari Mirkatül Mefatih'te el aynu hakkun, göz değmesi haktır, nazar. Diyor ki hasetçi insanın elinde değil. Nimetini gördü ya, o bunlar iyi geçiniyor ha, işi iyidir ha. Gözünden o anda zehirli oklar ışın vasıtasıyla hava yoluyla karşı tarafın gider vücuduna isabet eder. Zehirler onu, zehirler. Gözünden çıkan o zehirli oklar hasetçinin. O karşı adamın vücuduna anında vurur, insanı mezara, hayvanı kazına koyar. Göz hakkı, elinde değil hasetçinin işte. Öyle hasetçi var. Ama onda sen de o zaman anlatma hasetçinin yanına bu nimetleri. Diyor ki ama aynı şekilde de Allah dostunun gözünden öyle şualar çıkar ki ışınlar, karşı taraf fasığı takva yapar, kafiri Müslüman eder diyor. Nazar edeni böyle. O da nazarı da haklı. Onun da nazarı böyledir. Şimdi eskiden böyle vardı. Nazar ederdi. Okurdu, şifaydı. Şimdi önce diyor parayı yatır diyor hesabıma. Ondan sonra okuyayım seni. <laughs> Lan ne çıkacak ki bundan ya? He? Önce cebine bakıyor, sonra gözüne bakıyor. Allah Teala o nazar sahibine bizi ayırmasın inşallah. Hasetçilerden uzak eylesin. Bak sen de o zaman anlatma. İşler o kadar iyi değil falan filan. Haset eder. Evet. Karı kılıp kocanın iyi geçinmesini çekemeyen, iki ortağın, bak iyi geçinmesini istemeyen, iki Müslümanın iyi geçinmesini çekemeyen, birbirinden ayıran haset edici kimseler vardı buyuruyor. Evet. Kıskanç, ben de onun gibi olsam ister. Ancak iki şey kıskanılır. Evet. Bunun dışındaki de boştu diyor. Filanca güzelmiş, aldırma. Filanca zengin, aldırma. Evet. Beytine buyurdu. Hasud, mufsid, münafıklar olan insanların şerrini Allah'ın kötü işine cinlerle karışıyor bak. Ama Mevla Teala emretmedikçe cinler bir şey yapamazlar. Cinler de karışıyor. Ama Allah emretmedikçe bir şey yapamazlar. Hepsi Allah'ın emrinde. Deniz Musa Aleyhisselam boğdu mu diyor. Boğmadı. Ama Firavun'u boğdu mu? <laughs> Boğdu da değil mi? Allah müsaade ettiği için o müsaade etmedi, boğmadı. Ona müsaade etti, boğdu. Evet.
Onların şerlerine karşı Allah sana kafidir. Filanca bana şöyle yaptı, böyle yaptı diye dellal gibi bağırma. Tam bizim huyumuz değil mi? Dellallık yaptık. Hiçbir şey olmadı hasmımıza. Boşa bağırdık, boşa bağırdık. İstediğin kadar bağır. Bana gelsen ben hallederdim. Ya, şimdi vakit geçti ama biliyorsun o Beni Kureyze Yahudilerini Allah Resulü muhasara altına aldı. Anlaşmayı bozdular. Kalelerini kuşattı. Sonra onlara dediler ki bak işte sıkıştı bu Yahudi, hemen anlaşmaya girer. Yahudi böyle diyor, barış anlaşma yapalım. Yenilince der ki abi dur Amerika barış, <laughs> ateşkes. Bu sefer sahabeden kimi gönderdi? Ebu Lubabe'yi gönderdi. Ebu Lubabe'yi istediler. Çünkü Ebu Lubabe'nin onların yanında malları, sucukları vardı. Onların yanına gidince dediler ki ya biz teslim olursak bu Muhammed bize ne yapar? İşareti boynunu gösterdi, sizi keser dedi. Yani la tehunullah, Allah hainlik etmeyin. Niye onu yaptı ki? Yani çocuklarıma zarar vermesin. Sahabe aslında, güzel bir sahabe. Öyle deyince o anda diyor tepeden tırnağa bana bir soğukluk geldi. Feyiz gitti benden. Çünkü Resulullah hainlik etti ben diyor. Hemen bunu anladım. Resulullah'ın yanına gelmeden ben büyük suç işledim. Allah hakkında ayet indirmedikçe Resulullah'ın huzuruna girmeyeceğim. Dost doğru Medine-i Münevvere geliyor. Mescid-i Nebevi'ye. Orada kendini bağlıyor. Allah Resulü diyor ki Ebu Lübabe ne oldu? Ya Resulullah suç işledi. Gitti Allah'a, Allah beni affetsin diye. Aynı şöyle buyurdu. İslam. Eğer direkt bana gelseydi ben onun için istiğfar edecektim. Allah da mağfiret edecekti onu. Ama madem direkt Allah'a gitti beklesin o zaman ayet. Bak gördün mü? Ayeti diyor. Velevennhum izzalemu enfusehum, kendilerine zulmederlerse câûke ey Habibim sana gelirler. Festağferullah. Allah istiğfar ederler. Festağfere lehumur Resul. Resul de onlar için istiğfar ederse levecedullah tevvâber rahîmâ. Allah da tövbeyi kabul edici merhameti bulurlardı. Ayet indirdi. Sana gelmedi ya. Git. Ve 7 gün orada bekledi. Tam şeyde yaşlı, öldü, bitti, <laughs> öldü, bitti. Sonra Mevla ayeti indirdi de çözdüler onu. Bak direkt bana gelseydi. Resulullah'a gideceksin. Evet, biz nereye gidiyoruz? İşte kulla, ona buna dellal ediyoruz. Allah-u Teala hatalardan kurtarsın bizi inşallah. Peki.
İşini Allah'a ve meşayihe bırak. Onlar Allah ile o işi hallederler. Allah Allah, o işi hallederler. Düşman çok, Allah yardım etmese kurtulunacak gibi değil. Aziz kardeşim sabret, hemen Hakk'a gidelim, cemali ba kemal seyredelim. Niçin sabır ve namazda yardım isteyeceğiz? Çünkü Allah Teala öyle buyuruyor. O zaman o işlerin altına çıkarsınız. Bir iş için hacet namazı kıldıysanız bugün olmazsa yarın ta o işin oluncaya kadar kılmaya devam edin. Ben namaz kıldım, dua ettim de olmadı demeyiniz. Dünyada 100 şey istersin, 99'u olmaz. Değil mi? Olmaz. Bir tanesi olur. Dünya böyledir, ne yapalım? Pazarlıklı. <laughs> Allah Allah, pazarlıklı. Hatta bir tanesi, bir seferinde bir yerde okudum. Mevla kulunu mahşerde bütün mahlukat önünde rahmet elini kulunun omuzuna koyacak. Yani kanlayan da bize takrib yaklaşıyor olayı. Ey kulum, sen benden dünyada istedin, dua ettin, şunu şunu istedin. Verdim mi sana? Verdin ya Rabbi. Şunu istedim, verdin mi? Verdin. Peki şunları şunları istedim, verdin mi? Vermedin ya Rabbi. Ha, vermedim, şimdi veriyorum. Bak aha burada, burada şimdi. <laughs> Hepsini verseydim kalacaktı dünyada. Şimdi al diyor. Günümüz mübarek olsun. Oruçlarımızı Allah kabul etsin. Geçmişlerimize rahmet olsun. Lillahi Teala Fatiha.